Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. altı Eylül günü Dünya Kupası Avrupa Elemeleri B grubunda Italya ile Bulgaristan grubunun tepesindeki iki takım karşılaşacak. İtalya'nın puanı on dört, Bulgaristan'ın puanı on şu anda ve iki takım da aslında gruptaki belki Bulgaristan Çek Cumhuriyeti'ne biraz yakın. Çek Cumhuriyeti de dokuz puanda ama yani gruptan ayrılan ekipler, yani aslında belki de çıkmayı hak eden asıl iki takım bu. Kendi aralarındaki ilk maçta iki iki beraberlikle sonuçlanmıştı Bulgaristan'ın sahasında. Bu maçın favorisi tabii ki Italya. Bu maçı kazanırsa Bulgaristan'la arasındaki puan farkı yediye çıkacak ve hani artık üç hafta kala yedi puandan bu işin geri dönüşü çok zor Italya gibi bir takıma karşı. Italya yani çok büyük ölçüde garantilemiş olacak ve bu işi bitirmek için geliyorlar. Hani bu maçta alınacak bir mağlubiyetle işler çok karışır ve playoff'a kalmak istemiyor Italya ve hani Pirlo önderliğinde de kendi sahalarında bunu yapacak güçleri var. Bu maçtan çıkartılabilecek bahisler anlamında bakabileceksek İlk yarı sıfır denenebilir çünkü Bulgaristan gerçekten iyi savunma yapan bir takım. Yani baktığımız zaman sadece dört gol yediler altı maçta ve bunun ikisini İtalya'dan yediler ilk maçta, yani kendi aralarındaki maçta. Kalan beş maçta sadece iki gol yediğini görüyoruz kalan takımlardan. İşin savunma kısmını da hücum kısmını iyi yaptığı kadar iyi yapan bir ekip Bulgaristan ve o yüzden ilk yarı sıfır, yani İtalya'nın Bulgari savunmasını aşamayacağı bahsi denenebilir ve iki takım da zaten ilk başlarda ilk yarıda biraz daha temkinli olacaktır. Maç sonu bahsi olarak da ben maç sonu biri öneriyorum veya handikaplı sıfır, yani İtalya'nın tek farklı galibiyeti. İkinci yarıda bence bir gol sıkıştırıp araya bir sıfırın üzerine de maçı bitirebilecek kapasiteye sahip bir takım Italya. Ondan sonra zaten savunmasının ne kadar sert olduğunu anlatmamıza gerek yok. O nedenle önereceğim bahisler maç sonu bir, handikaplı sıfır veya ilk yarı sıfır bahisleri.